Arkadaşlar merhaba, ben Northwest Üniversitesi'nden Doçent Doktor Çağlar Seziş. Son videomda sizlere yeni bir etkiden bahsetmiştim. Ufak bir girizgah yapmıştım. Şimdi o etkiyi detaylı anlatacağım. Etkinin herhangi bir çözümü yok fakat hakkında birçok teori var. Bu teoriler hakkında ben birkaç tanesine örnek vereceğim. Bunun yanı sıra burada yaptığımız bu videoda tamamen bilgilendirme amaçlı olsa da zihin manipülasyonlarına da giren etkiler mevcut. Şimdi bahsedeceğim etki iki bin on üç yılında gazeteci yazar Fiona Broom'un ortaya attığı bir etki. Bu etkinin adı Nelson Mandela etkisi. Nelson Mandela bin dokuz yüz on sekizde doğmuş. Fakat bin dokuz yüz seksen senelerinde tutuklu olduğu hapishanede öldüğü, bunun üzerine cenaze törenleri, çıkan olaylar, bunları çok iyi hatırlayan, hatta üzerine yemin eden Fiona Broome iki bin on üçte Nelson Mandela'nın öldüğünü öğrenince şaşkınlığa uğrar ve bunu araştırmaya kalkar. Bu kendisi gibi birçok kişi Nelson Mandela'nın bin dokuz yüz seksenlerde hapishanede öldüğünü hatırladığını söyler. Buna o yüzden Mandela etkisi deniyor. Yani yanlış hatıralar, yanlış anılar. Ama bu sadece onlara mı ait? Hayır. İnanın dünya üzerinde binlerce, milyonlarca insan birçok şeyi yanlış hatırlıyor. Örnek vereyim. Mesela Mickey Fare. Mickey Mouse diye izlediğimiz dizi, çizgi filmdeki Mickey Fare'nin üzerindeki pantolon askılı mıydı, askısız mıydı? Bunu birçok kişi askılı olarak hatırlıyor. Oysa askısızdı. Bunun gibi çok örnekler var. Örneklerden bir diğeri ise Volkswagen'ın amblemi. Volkswagen'ın ambleminin ortasında çizgi var mıydı, yok muydu? Bu da merak edilenlerin arasında. Ya da Lavaşgir diye eskiden bir peynir vardı. Ortasında bir inek vardı. İneğin burnundaki halka var mıydı, yok muydu? Şimdi birçok kişi halka vardı diyor ve diğer kişilerde halka yoktu diyor. Burada hatıralarımız aslında bölünüyor mu yoksa kendi kendini tamamlıyor mu? Böyle şeyler yaşandı mı, yaşanmadı mı? Sadece bu bir iki örneği geçin. Örnek mesela size başka bir örnekten bahsedeyim. Monopoly oyununda bir tane böyle bıyıklı, şapkalı bir amcanın logosu var. Bu logodaki bu amcanın gözünde monocle dediğimiz tek gözlük var mıydı, yok muydu? Bunu inanın onlarca değil, binlerce değil, milyonlarca insan gözlüğünün olduğunu çok iyi hatırlıyor. Hatta üzerine yemin edenler var. Oysa gözlük yoktu. Mickey Fare'nin pantolonu askılı değildi. Volkswagen'ın işaretinin ortasında çizgi vardı.
Gerçeği bu. Ama birçok kişi tam tersini hatırlıyor. Bu örnekleri biraz çoğaltalım isterseniz size. Ford amblemini gözünüzün önünde canlandırdığınızda Ford'un F harfinin ikinci çizgisi düz müydü? Yoksa böyle domuz kuyruğu gibi ufak bir kuyruk var mıydı? Bunu hatırlıyor musunuz? Hangisi doğru? Şimdi size yaklaşık üç dört tane örnek verdim. Örnekleri hadi çoğaltalım. Pokemon çizgi filminde Pikachu'nun kuyruğunda siyahlık var mıydı, yok muydu? Yoktu. Bilinen çizgi filmlerden Looney Tunes U ile mi yazılıyordu Tunes, yoksa çift O şeklinde miydi? U ile yazılıyordu. Temel Reis çizgi filmini hatırlayalım. Temel Reis'in iki kolunda mı çapa dövmesi vardı yoksa tek kolunda mı vardı? İki kolunda da çapa işareti vardı. Böylece siz de kendi anılarınızı, kendi hatıralarınızı deneyimlemiş oluyorsunuz. Birkaç tane daha örnek verelim. Star Wars filmini birçok kişi izlemiştir. Orada altın sarısı bir tane robot vardı. O robotun olduğu gibi baştan sona altın sarısı mıydı yoksa bacağının bir tanesinde gümüş renkli bir kaplama mı vardı? Evet, gümüş renkli bir kaplama vardı. Bunu çoğu kişi hatırlamıyor. Gelelim diğer örneğe. Hugo ve Tolga abinin yarışmasında telefona bağlanan, hatta isminin Ramazan olduğunu bile söyleyen izleyicilerin küfürlü konuştuğunu dün gibi hatırlayıp üzerinde yemin ediyorlar. Oysa Türkiye'de böyle bir olay yaşanmamış. Hatta geçmiş kayıtlara bakılmış, hiç kimse küfürlü konuşmamış. O Hugo ile ilgili oyunun telefonla bağlanan kişi arasında. Size yaklaşık ona yakın örnek verdim. Hatta kendiniz de deneyimlediniz, kendiniz de baktınız belki. Belki siz de yanıldınız. Belki sizin hatıralarınızda da eksik ya da yanlış kalmış bir Mandela etkisi oluştu. Şimdi bu nasıl oluyor? Buna üç tane teori var. Bu teorilerden bir tanesi paralel evren teorisi. Yani paralel evrende tam farklı olan bir karakter. Mesela Mickey Fare'den örnek verdik. Paralel evrende askılı bir karakter, bizdekinde ise askısız bir karakter. O yüzden bazı anılarımız, bazı hatıralarımız paralel evrenden kaynaklı deniyor. Şimdi bu teorilerden bir tanesi. Ha ben buna inanıyor muyum derseniz, bana göre madem paralel evrenler var, neden sadece bir tanesinden hatıraları çekiyoruz? Bu bende büyük bir soru işareti yaratır. İkincisi ise ortaya atılan zamanda yolculuk, geçmişe gidilip geçmişte bazı logolarla oynayıp, bazı bilgilerle oynayıp günümüze kadar değişikliği sağlamışlar.
Şimdi bu da bir zaman e, yolculuğu da bir teori tabii ki. Gerçek tarafı var mı yok mu tartışılır. Ha, bununla ilgili ben ayrı bir program yapmayı, hatta bir sonraki program yapmayı düşünüyorum. Ha, benim buradaki düşüncem nedir? Benim buradaki düşüncem ise bilinçaltının olması gerektiği noktaları tamamlaması. Mesela monokl gözlük genelde yuvarlak bıyıklı, yuvarlak şapkalı bir kişinin kendini tamamladığı bir objedir monokl gözlüğü, tek gözlük. Bu olabilir. Ya da e, pantolonun askılı olması, şortun askılı olması, bunu bizim bilinçaltımız tamamlıyor olabilir. Bu küçük gibi, basit gibi gözüküyor. Fakat hayatımızda birçok şeyi yanlış hatırlıyor olabiliyor muyuz? Evet. Ailede yaşananları veya arkadaşlar arasında yaşananları. Bir tatile gittiniz ama bazen hangi arkadaşlarınızla gitmiştiniz? Bunu yanlış hatırlıyor olabilirsiniz. Bu tamamen bize bilinçaltının oyunu ya da yansıması olabilir. Bu benim düşündüğüm nokta, bilinçaltı noktası. Ama hadi gelin ikinci teoriye bir bakalım. İkinci teoride zaman makinesiyle zamanda yolculuk yapıp bazı noktaları, bazı logoları, bazı bilgileri değiştirmek üzerine. Gerçekten böyle bir durum var mı? Şimdi böyle bir şey olsa başka bir etkiye sebep olacak. Bizim dediğimiz butterfly etkisi, yani kelebek etkisi. Zamanda yolculuk yaptığınızda bir ufak bir değişiklik bütün her şeyi etkileyebilir. Yani burada bir e, farklı etkiler işin içine giriyor. Küçük bir değişiklik, yani sadece logonun değişmesi ya da Nelson Mandela'nın e, bin dokuz yüz seksenlerde ölmesi ya da kurtarılması birçok e, olayı tetikleyebilir. Aynı başka bir etkiye giriyoruz şimdi. Domino etkisi gibi ufacık bir olay çok daha büyük olaylara sebebiyet verir. Yani burada bir örnek var. Ee, kelebek etkisinde. Edward Lorenz'in e, bir e, kelebek etkisinde söylediği nokta, küçücük bir kelebeğin Amazon ormanlarında kanat çırpması Amerika Birleşik Devletleri'nde bir fırtınaya sebebiyet verebilir. Domino etkisi gibi büyüyor ya, yıkıcı oluyor. E bu sefer ne oluyor bu? Kaos teorisini ortaya atıyor. Yani kaos teorisi de çıkıyor bu olaydan. Sadece Mandela etkisini eğer zamanda yolculuk olarak düşünürseniz işin içinde bir butterfly denilen kelebek etkisi çıkıyor. İki domino etkisi çıkıyor. Yani küçük bir etki daha büyük etkilere sebebiyet verebiliyor. Yani aynı zamanda kaos teorisini ortaya çıkıyor. Kaos teorisi de küçük bir yıkımdan daha büyük yıkımlara sebebiyet vermesi şeklinde üç tane etki ortaya çıkıyor.
Şimdi küçücük bir hadise çok büyük sebepleri, yıkımlara sebebiyet veriyorsa aslında kaos teorisine baktığınızda kaos teorisinin içerisinde de kaosun içerisinde kendine ait bir düzen olduğu, düzeni yıkıcı bir şekilde bozsa da kendi içerisinde ayrı bir düzen olduğundan bahseder. Şimdi Amazon ormanındaki kelebeğin kanat çırpmasıyla dünyanın birçok fırtınaya sebebiyet vermesi, böyle bir etki <clears throat> sağlanıyorsa o zaman Mandela etkisinde küçücük bir logonun değişmesi ya da baktığınızda Nelson Mandela'nın ölüşü, ölümü bin dokuz yüz seksenlerde değil de iki bin on üçte olması, orada kurtarılma durumları olması kim bilir nelere gebe bırakmıştır. Ya da kim bilir ne gibi yıkıcı durumlara sebebiyet vermiştir. Böyle bir durum olabilir mi sorusuna sadece soru işareti koyuyorum. Çünkü bana göre bu Mandela etkisi eğer zamanda yolculuk yapılıyorsa o zaman çok daha büyük sonuçlar doğurur. Belki doğurdu, onda da haberimiz yoktur. Ama ben doğuracağını zannetmiyorum. Şimdi zamanda yolculuk dediğimizde işin içine başka şeyler giriyor. Paradokslar giriyor. Bir sonraki videomda da zamanda yolculuğu, hatta zamanda yolculuk yapılmış, bunu videolarla, kameralarla, ses kayıtlarıyla ispatlanmış bir hadiseyi anlatayım size. Bir sonraki e, videomuz bunun üzerine olsun. Umarım e, herkes Mandela etkisini anlamıştır ve kendi de yaptığı bu ufak testte Mandela etkisi altında olmadığını görmüştür diyelim. Ben de bile yanıldığım noktalar oldu ki Mandela etkisini çok iyi bilmeme rağmen kesin bu böyledir dediğim noktalarda aslında yanlış hatırladığım ortaya çıktı. Bu herkeste böyle olabiliyor. Yani bilinçaltı olması gerektiği gibi kendisini tamamlıyor. Ayrıyeten e, size de söz vereyim, daha ileride bilinçaltı hakkında çok detaylı bir e, video sunma üzerine bize söz vermiş olayım size. Bir sonraki anlatımım belki bir hafta sonra olur. Zamanda yolculuk olsun. Zamanda yolculukta gerçekten fotoğraflarla, videolarla, hatta ses kayıtlarıyla kanıtlanmış birkaç örnek vereyim. Ama tabii zamanda yolculuğu içerisinde yaşanan paradokslar da var. Hatta bu paradoksları da anlatayım. Bu paradokslara rağmen zamanda yolculuk olur mu olmaz mı? Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Eğer bu videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklayıp takip edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda karşılaşmak üzere. Hoşça kalın.